Evet arkadaşlar, KPSS 2020 lisans matematik sorularını çözeceğiz birlikte. Sorular gerçekten çok kolay arkadaşlar. Dershanedeki öğrencilerime ders anlatırken her zaman derdim. Bakın rasyonel sayılar, teklik, çiftlik, üslü, köklü gibi temel konuları hallederseniz minimum 10 soru yaparsınız. Gerçekten de öyle. Şimdi bunu test edeceğiz arkadaşlar. İlk soru gayet basit bir soru. Yani ortaokul matematik bilgisiyle yapılabilecek bir soru arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. 1 bölü 8 ile 8'i çarptım 64. 64'ten 37 çıktı. 27 bölü 8 çarpı 9 bölü 2. 1'i 27 bölü 8'e bölersen ne gelecek? 8 bölü 27 çarpı 9 bölü 2. Şimdi kardeşim burada sadeleştirme yapalım. 8'i 2'ye böldüm 4. 27 9'a böldüm 3. Ne geldi? 4 bölü 3 geldi. Bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar 12 üzeri 8. 12 üzeri 8 eksi 24 üzeri 6'yı nasıl parçalarım ben? 12 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6. 48 üzeri 4'ü nasıl yazarım? 12 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 4. Üst tarafı ben 12 üzeri 6 parantezine alırsam 12'nin karesi eksi 2 üzeri 6 geldi. Alt tarafta da 12 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 4. Şimdi arkadaşlar şurayı temizledim. Sadeleştirmemi yapayım ben gene buradan. 12 üzeri 6'yı 12 üzeri 4'e bölersem 12 üzeri 2 yani 144. 12'nin karesi 144 eksi 2 üzeri 6 64 bölü 4 üzeri 4 dediğim şey arkadaşlar. 4'ün karesi çarpı 4'ün karesi olarak yazdım ben bunu. Şimdi 144'ü 4'ün karesi 16 demektir. 144'ü 16'ya bölersem 9. Buradan 80 geldi. 80'i 16'ya bölersem 5. 9 çarpı 5 45. Resmen herkesler yapsın diye sormuşlar soruyu. Evet arkadaşlar, kök 40'ı nasıl yazalım? Kök 40'ı ben şöyle yazabilirim bakın. Kök 40'ı ben 4 çarpı 10 diye yazarsam 4 dışarı çıktı, ne geldi? 2 kök 10. 14,4'ü şöyle yazalım. 144 bölü 10. 144 12'nin karesidir. Dışarı çıkar. 10 içeride kalır. 1,6'yı nasıl yazarım arkadaşlar? 16 bölü kök 10. 16 dışarı çıktı. 4 bölü kök 10 oldu. Şimdi bu verilerin hepsini yerine yazacağım arkadaşlar. Verilenlerin hepsini yerine yazacağım.
Evet, kök 40 yerine ne yazıyoruz? Kök 40 yerine 2 kök 10 yazıyoruz. 2 kök 10 eksi, bunun yerine ne yazıyoruz? 12 bölü kök 10 bölü 16, yani kök 16 bölü 10, o da ne olacak? 4 diye dışarı çıkacak. 4 bölü kök 10 olacak. Arkadaşlar şimdi şu ikisini çarpıyorum. 2 kök 10 ile kök 10'u çarptım. 20 geldi. 20'den 12 çıktı. 8 bölü kök 10 bölü 4 bölü kök 10. Kök 10'lar gitti. 8'i 4'e böldüm 2. Bu kadar. Evet, faktöriyelden soru bekliyordum. N çarpı n faktöriyel. Ben bunu nasıl yazarım arkadaşlar? N artı 1 faktöriyel eksi n faktöriyel. Bakın bunu hiç yapmanıza gerek yok. Sayılar çok büyük değil çünkü arkadaşlar. Şimdi 5 çarpı 5 faktöriyel nedir? 120. Eksi 4 çarpı 4 faktöriyel nedir? 24. 3 çarpı 3 faktöriyel ne? 6. 2 çarpı 2 faktöriyel ne? 2. 5 ile 120'yi çarptık 600. 4 ile 24'ü çarptım 96. 3 ile 6'yı çarptım 18. 2 ile 2'yi çarptım 4. 600'den 96'yı çıkarttık 504. 18'den 4'ü çıkarttık 14. 504'ü 14'e bölersem 36 gelir. Evet arkadaşlar. Şimdi 5 ile 3'ü topladım 8. 8 ile neyi toplarsam 4 gelir. 6'yı değil mi? 14 gelir. Şimdi B'ye 6 aldık. Şimdi 14, 14'ün 4'ünü buraya yazdık. Şuraya bir elde birim gelecek. Şimdi A sayısına 5 verelim arkadaşlar. Çünkü elde gelme ihtimali çok yüksek. A'yı 5 aldım. Evet, A'yı 5 alırsam B'yi de 6 aldım. 6, 5 daha 11. Bir de elden vardı 12. 12 ile neyi toplarsam 0 gelir? 8'i. Çok güzel. C'de 8. 5 ile 6'yı çarptık 30. 30 ile 8'i çarptık 240 Edirne. Teklik çiftlik sınavın olmazsa olmaz sorularından arkadaşlar. Öncelikle şu ifadeyi bir parçalayalım. 6A bölü A artı 18 bölü A. Ben bunu nasıl yazarım? 6 artı 18 bölü A. Şimdi A değerinin arkadaşlar 18'i tam bölmesi lazım. 18'i tam bölsün. Hangi değerleri alabilir? 1, 2, 3, 6, 9, 18. Fakat şuna dikkat edeceğim.
Bu ifade tekmiş arkadaşlar. 6 çift değil mi? Çift. O zaman 18 bölü A'nın tek olması lazım. 1'i alamam. 18'i 1'e böldüm, 18 çift oldu. 2'yi alabilirim. 18'i 2'ye bölersem 9 olur. 3'ü alamam. 18'i 3'e böldüm, 6 çift olur. 6'yı alabilirim. 18 bölü 6 3'tür, tektir. 9'u alamam. 18 alırım. 2, 6, 18 hepsini toplarsak cevap ne gelir? 26 Denizli. Evet, üslü sayılarda sıralama sorusu arkadaşlar. Şimdi A neye eşit? A sayısı 3 üzeri 8, B sayısı 4 üzeri 7. B'yi şöyle yazarsam 2'nin karesinin 7. kuvveti 2 üzeri 14 yazarsam. C de neye eşit? 5 üzeri 6'ya. Arkadaşlar 8, 14, 6'nın en büyük ortak böleni 2'dir. Dolayısıyla bunların üstleri 2'de eşitlenir. 3 üzeri 8'i gelin şöyle yazalım. 3 üzeri 4'ün karesi. 2 üzeri 14'ü şöyle yazalım. 2 üzeri 7'nin karesi. 5 üzeri 6'yı şöyle yazalım. 5 üzeri 3'ün karesi. Şimdi 3 üzeri 4 ne? 81'in karesi. 2 üzeri 7 128'in karesi. 5 üzeri 3 125'in karesi. Dolayısıyla en küçük olan A, sonra C, sonra B. A küçüktür, C küçüktür, B. Cevap ne? Bursa. Şimdi arkadaşlar şunu da açıklık getireyim. Matematik çok zordu. Vaktim yetiştiremedim matematiği diyen arkadaşlar, yani lütfen kimsenin aklıyla dalga geçmesinler. Gerçekten sorular çok basitti. Yani üniversite giriş sınavındaki TYT, AYT sorularıyla kıyaslanmaz bile, öyle söyleyeyim ben. Şimdi bakın mesela eşitsizlik sorusu çok kalıp bir soru. Yani ben eşitsizlikten biraz zorlarlar, en azından yorum sorarlar diye bekliyordum. Gayet basit sormuşlar. Şimdi 7'yi ben karşı tarafa attım. Ne geldi? Eksi 6 küçüktür 2x. 7'yi karşı tarafa attım. Eksi 2. Her tarafı 2'ye böldüm. Eksi 3 küçüktür. X küçüktür. Eksi 1. Ben neyi arıyorum? Ben eksi 3x artı 1 arıyorum. Şimdi şu ifadeyi arkadaşlar eksi 3 ile çarparsam. Eksi 3 ile eksi 3'ü çarptım 9. Büyüktür. Eşitsizlik yön değiştirecek. Negatif bir sayıyla çarpıyorum. Eksi 3x. Büyüktür. Eksi 3 ile eksi 1'i çarptım 3. Her tarafa 1 ekliyorum şimdi. 9'a 1 ekledim 10. 1 eksi 3x buraya da ekledim. 3'e 1 ekledim 4. Çok güzel. Demek ki 1 eksi 3x sayısı 4 ile 10 arasındaki sayılardan. Bunların toplamları ne? 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir, 8 olabilir, 9 olabilir. Bunları toplayalım. 8, 9, 17, 7 daha 24, 6 daha 30, 5 daha 35 Edirne.
Şimdi arkadaşlar 2 üzeri x eşittir 4 üzeri y demiş. Ben şunu şöyle parçalasam. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 artı 4 üzeri y çarpı 4 üzeri 1 eşittir 96. 2 üzeri x eşittir 4 üzeri y ya. Ben bunlara a dersem. O zaman a çarpı 2 artı a çarpı 4. Yani 6a 96 ise a sayısı ne? 16. Çok güzel. Yani bu ifade 16'ya eşit. Bitti soru, bitti. Çok basit bir soru. 2 üzeri x 16 ise x ne? 4. 4 üzeri y 16 ise y ne? 2. 4 ile 2'yi topla 6. Yani dalga geçmişler resmen. Herkes yapsın diye sormuşlar bunu. Evet, bu soru biraz kaliteliydi bakalım. Bunun hakkını verelim şimdi. Çarpanları ayırma var burada, değil mi? Şimdi arkadaşlar buradan önce içler dışlar çarpımı bir yapalım. X kare eksi y kare neye eşit? 40 çarpı kök içinde x eksi kök içinde y. Ben bunda iki kare farkından ayırırsam. Şöyle x artı y çarpı x eksi y. 40 çarpı kök içinde x kök içinde y. Şimdi arkadaşlar ben buradan devam etmek istiyorum. X artı y çarpı şu ifadeyi ben şöyle yazsam. Kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y. Şimdi bu ifade şuna eşit ya. 40 çarpı kök x eksi kök y'ye. Kök x eksi kök y'ler gitti. Şimdi buranın 40 olmasını istiyorum ben, doğru mu? Buranın 40 olmasını istiyorum. Şurası 10 sa kök x artı kök y'ye ne kalacak? 4 kalacak. Bitti. Kök x artı kök y 4'müş. Kök x artı kök y eşittir 4. Her tarafın karesini alalım. Kök x'in karesini aldım x. Kök y'nin karesini aldım y. 2 kök x kök y eşittir 16. X artı y 10 sa kök x kök y'ye 3 gelecek. X çarpı y'nin ne olması lazım? 9. Evet, burada ilk kısmı bitiriyorum arkadaşlar.